Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bu görmüş olduğunuz güzel motifi yapıyoruz. Son derece kolay bir motif. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Kızlarımız biliyorsunuz dantel sevmiyorlar ama bu çeşit iplerle böyle yaptığımız zaman bunu parçaların üzerine sardırıp son derece güzel objeler elde edebilirsiniz. Şimdi ben bunu beyazla yaptım arkadaşlar ama bu defa şöyle Nako Lame simli bir ip arkadaşlar, tüysüz, ince. Bu da Alize Diva. Buna uygun olarak bu ip şöyle gördüğünüz gibi kalınlık olarak uygun. Ee, bu iple değil de arkadaşlar bunu evde simli bobinlerimiz varsa sarı sim, gri sim, ee, onunla da şu göbeğini ve oyasını yapabilirsiniz. Şimdi çalışmamızda o şekilde yapıyoruz. Göbeğini gri ve oyasını gri ile yapıp motifimizi değiştiriyoruz. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin yapımına başlıyorum. İplerime uygun olarak da şöyle beş numara tığ kullandım arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. yedi tane zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk başladığım zincirin içine batıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıyorum. beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın ucunu doluyorum. Aynı deliğin içine batarak ikili trabzan yapmaya başlıyorum. Arada iki zincir. Yine ikili trabzan. iki zincir. İkili trabzan. Bu şekilde sekiz tane kutucuk oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kutucuğum var. Hemen şöyle altıncıyı oluşturuyorum. Yedinciyi yaptıktan sonra şöyle bakın, iki zincir çekiyorum. Karşıya bağlantımı yapıyorum. Şuradan bir, iki, üçüncünün tepesine batarak kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Şöyle baktığımız zaman bakın sekiz tane kutucuk yaptık. Şimdi burada göbeğini gri ipimle yapıyorum. Bu beyaz ipimi koparmıyorum. Altında bir sonraki sırada kullanmak için. Şimdi şöyle renk geçişimi yaptım ve ipimi sıkıştırdım.
Hemen şuradaki iki tane zincirin içine girdim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şu gri ipimi de altından gizleyip bir, iki de çıkarıyorum. Tekrar doluyorum, batıyorum. bir, iki de çıkarıyorum. üç zincir, iki tane ikili dolgu yaptık. Tekrar doluyorum. Bir tane şimdi üçlü, bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki de çıkarıyorum. bir, iki. Bir tane daha yapıyorum. iki de çıkarıyorum. bir, iki. üç tane zincir çekiyorum. Aynı deliğin içine batıp kaydırma işlemiyle kaydırıyorum. Bakın bu şekilde üç zincir çektik. iki tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan, tekrar iki tane ikili trabzan ve üç zincirle aşağıya inip kaydırma işlemiyle kapattım. Şimdi hemen sıradaki deliğin içine geçiş yapıyorum ve yine kaydırma işlemiyle çıkarıyorum. Hemen üç tane zincir, bir, iki, üç. Doluyorum tığımın başını. Aynı diğerine yaptığımız gibi iki tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan, yine iki tane ikili trabzan, sonrasında üç tane zincir çekip aynı deliğin içine batıyorum, kaydırmayla kapatıyorum. Bu şekilde hemen diğer ikinin içine girip kaydırıyorum. üç zincir çekerek yine devam ediyorum. sekiz tane yapraklarımızı oluşturalım. sekiz tane yaprağımı oluşturdum. En son üç zincirle aşağıya indim. Şimdi burada şöyle bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şöyle bakın örgümü çeviriyorum. Şurada yaprak aralarında gördüğünüz beyaz yer var. Hemen oradan tığımın başını almadan şöyle batıyorum. Çıkarıyorum ve kapatıyorum. Tekrar dört zincir, bir, iki, üç, dört. Hemen diğer yaprak arasına geçiyorum. Yine buradan batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Kapatıyorum. Yine dört zincir. Bu sıramızı bu şekilde bu yaprak aralarına batarak şöyle kutucuklar oluşturuyoruz. Sonrasında üzerine modelimiz devam edecek. Hemen diğerine geçiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar sekiz tane kutucuğumuzu oluşturalım. Başladığımız yere kadar devam edelim. En son dört zincirimi çektim. Şu ilk dört zincir çekmiştik. Onun içine batıyorum. Şöyle ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada gri ipimizle işimiz bitti. Şöyle hemen gri ipimi bırakıp beyaz ipimi alıyorum. Renk geçişimi yapıyorum. Beyaz ipimi altından sıkıştırıp şu griyi kesip şunun altında onu da yine ördürüyorum. Şu bir zincir, hemen iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum ve hemen dört zincirin içine batarak üçlü trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimizle birlikte her bir yuvanın içine beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane buna yaptım. Hemen bir diğerine geçiyorum. Bunun içine de yine beş tane. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde başladığımız yere kadar her bir deliğin içine beşer tane doldurarak ilerliyoruz. Tamamladım. Bütün deliklerin içine beşer tane. Şurada şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekmiştik. Hemen bir, iki, üç. Üçüncünün tepesine batıyorum ve kaydırma işlemiyle kapatıyorum. beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın ucunu bir defa doluyorum. Hemen sıradaki şu ilk trabzan tepesine batıyorum. bir, iki defa çıkarıyorum. Üçüncüyü tığımda tutuyorum. Tekrar doluyorum. Sıradakine batıyorum. bir, iki defa çıkarıyorum. Sırada, e, üçüncüyü tığımda tutuyorum. Bu şekilde dört tane yan yana trabzanlar yapıyoruz. Şöyle dört. dört tane yaptıktan sonra bunların hepsini şimdi iki defa da çıkarıyorum. Önce dördünü birlikte, sonra da kalan ikiyi. beş tane zincir yine. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen sıradaki trabzan tepesine batıyorum. Şöyle kapatıyorum. Yine beş zincir.
Tığımın ucunu doluyorum ve sıradaki trabzana batarak şöyle yine iki de çıkarıyorum. Üçüncüyü tığımda tutuyorum. bir, iki, dört tane bu şekilde trabzanlar yapıyoruz. Sonra dördünü birlikte, kalan ikiyi bir kere de çıkarıyoruz. Tekrar beş zincir çekip aşağıya iniyorum. Bu sıramızda bu şekilde başladığımız yere kadar ilerliyoruz. Tekrar bakın hemen beş zincir ve buraya bunlardan yaparak devam ediyorum. Başladığım yere kadar devam ettim. Şimdi burada son dört tane ilmeğimi, e, trabzanımı yaptım. Bunları topladıktan sonra beş zincir çekip hemen araya batıyorduk. Şimdi burada öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın hepsi tığımda şu anda. Hemen burada son kalan araya batıyorum. İlmeğimi çıkarıp bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve yine iki defa da buradaki ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu şekilde bakın geçişimiz aynı oldu. Şimdi burada üstünün kafesini yapmaya başlıyorum. on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. bir, iki atlayıp üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Yine bir, iki atlayıp üçüncüye batıyorum. İkili trabzan ve yine iki zincir. Tığımın başını doluyorum. Şurada bakın ilmekleri topladığımız yer var. Oraya batarak yine ikili trabzan yapıyorum. dört tane bu şekilde kafes oluşturduk. Hemen beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Çeviriyorum örgümü ve yine trabzan tepelerine ikili trabzan, aralarda iki zincir.
Yine en son iki zincir çektim. Şurada beş tane, pardon sekiz tane sayıp dönmüştük. Onu şuradan bir iki tane atlayıp üçüncüye batarak yine ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi beş zincir çekip örgümü çevirip yine bu dört tanenin üstüne aynı şekilde ikili trabzan, aralara iki zincir ve ikili trabzan yapıyorum. Son olarak iki tane yine zincir çektim. Burada beş zincir çekmiştik. Bunun iki buradan iki buradan ayırıp ortadakine batarak buraya da bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Böylece ilk kafesimizi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Diğerimiz farklı. Burada zincir çekerek devam etmiştik. Şimdi diğerinde şöyle bakın, tığımın başını beş defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Karşıdaki şu ilmek topladığımız yere batıyorum. Önce bir, sonra iki iki olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi defa da çıkarıyorum. Zeminimizi hazırladık. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Burada hemen beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört ve beş. Buraya da şimdi dört tane kafes yapıyoruz. Bunu şöyle arkadaşlar tığımın başını doluyorum. Bu ilmekleri geriye toplarken şöyle yatık yatık burada ilmeklerimiz var bakın. Şu bir, iki, üç, dört, beş tane burada yan yatan ilmekler var. Onun hemen ilkini atlıyorum. İkinciye ve arkasındaki ilmeğe batarak çift olarak ilkine hemen ikili bir tane trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. bir, iki. Bu defa şurada bakın iki tane yine yatık ilmek var. Onun şu ikinin tam ortasına arkasındaki ilmekle birlikte çiftliğine buraya da bir ikili trabzan, yine iki zincir ve son olarak bakın burada şöyle bir iki tane yatık ilmek var. Şu ilk olana Yine çiftli batıyorum ve iki de çıkarıyorum. Bakın bu şekilde aralarımız muntazam olur. İki zincir çekip tekrar doluyorum ve aynı ilk battığım deliğin içine batarak yine ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi yine beş tane zincir çekip dönüyorum ve yine kafeslerimi yapmaya başlıyorum. Bunları da arkadaşlar aralarda iki zincir, ikili trabzan, aynı şekilde devam ediyoruz. En son burada bakın beş tane zincirimiz var. Hemen yine ortasındakine batıyorum. iki buraya, iki buraya bırakıp yine beş zincir çekip dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar buraya kadar geldikten sonra yine beş defa doluyoruz. Buna batıyoruz ve burada yaptığım işlemin aynısını yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi tamamlıyorum. Sonrasında oyamı yapmak üzere geliyorum. Başladığım yere kadar devam ettim. Bu şekilde kafeslerimi oluşturdum. Şimdi burada şu ilk yaptığımızın tam ortasını buluyorum. İki buradan, iki buradan ayırıp tam ortaya batıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Siz bunu beyazla yapıyorsanız hemen şunun içine beyaz iple girerek devam ediyorsunuz. Ben burada şimdi beyaz ipimi kesip gri ipimle oyasını yapmak için şöyle hemen kopardım. Bunu kopardığım yerden başlamıyorum arkadaşlar. Şunu altından yürütüp sonrasında ikisi bir yürümesin diye şöyle şuradan şöyle başlıyorum. Şöyle ipimi tam ortadan geçirdim. Bir defa bir sıkılama yaptım. Hemen yanındaki şu boşluğa batarak bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen şuradaki ilmeğimi ve onun altındaki ilmeğimi ikisini birlikte alıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Bir tane buraya pırpır yaptık. Hemen diğer deliğin içine yine üç tane sık iğne, bir, iki ve üç. Yine dört zincir.
Aynı şekilde ikisini bir alıp kaydırmayla kapatıyorum. Şimdi tam köşedeyiz, tepedeyiz. Burada bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. dört zincir. Yine tepeden iki ilmeğin içinden alıp kaydırıyorum ve yanına yine iki tane sık iğne yapıyorum. Tepelere ikişer sık iğne. Şimdi arkadaşlar üç ve dört kafes olarak kafeslerimiz gördüğünüz gibi. Bu tarafa uygun olması için şimdiye kadar burada üç tane sık iğne yapıp sonrasında tepeciği yapmıştık. Burada şimdi farklı. Hemen bakın ilk deliğin içine bir tane battım, sık iğne yaptım ve tepeciği buraya yapıyorum. iki, üç, dört. dört zincir çekip yine şöyle ikisini bir alıyorum ve kaydırıyorum. Sonrasında aynı deliğin içine iki tane daha sık iğne yapıyorum. Diğer tarafta üç sık iğne bitiminde yaptık. Burada da ilk sık iğnemizin tepesine yaparak başladık. Yine diğerinin içine girdim. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. Pardon, zincirimi çektim. İçinden kaydırdım. Yanına yine iki tane sık iğne. Bu şekilde iki burada, iki burada tepeciğimiz oluştu. Şimdi burada bir kafesimiz var. Bunun içine hemen iki tane sık iğne yapıyorum. Bunun üstüne tepecik yapmıyoruz. Bunu yaptıktan sonra hemen bir diğerine geçiyorum. bir, iki ve üç tane sık iğne yaparak hemen dört zincir. Bu tarafı da aynı gösterdiğim gibi arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar üç tane sık iğne, dört zincir kaydırıyorum. Bu en tepelere iki tane bir tarafına, iki tane bir tarafına sık iğne, ortaya dört zincir. Hemen iki sık iğnemi yaptıktan sonra diğerinin içine battım ve hemen ilk sık iğnemin tepesine dört zincir çekip yanına yine iki zincir, pardon iki tane sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Yine dört tane zincir kaydırdım. Hemen yanına iki tane sık iğne ve sonrasında son kalan kafesin içine de sadece iki tane sık iğne yapıp diğer kafesime geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar gösterdiğim gibi başladığım yere kadar devam ediyorum. Sonrasında son halini görmek için tamamlayıp geliyorum. Ve bu da arkadaşlar motifimizin son hali. Gördüğünüz gibi bu sadesi, bu da şöyle simlisi. Bunu ütü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu Alize Diva ipler ve bu simli ipler ütüye gelen ipler. Ama ütülemeden bile son derece gördüğünüz gibi düzgün. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.